Dostlar herkese merhaba. Yeni bir videomuzda inşallah yine güzel bilgiler paylaşacağız. Ee, geçmiş yıllarda kümesimi ilk kur-, kurduğumda benim de çok çektiğim bir konu var. Ee, onu anlatmaya çalışacağım. Genç tavuk nasıl anlaşılır diye. Ee, kümesimizi ilk kurduğumuzda bize ihtiyar tavukları, ondan sonra tavuk yerine horozları e, vermek gibi bir anımız da var. Ee, önceki videolarımdan birinde yine bahsetmiştim sizlere. Ee, bu yeni kümes kuranlar, kuran arkadaşlar için çok önemli bir konu. En azından o zamanlar ben çok sıkıntısını çekmiştim. Çünkü üç dört ay, üç dört ay tavuk beslememize rağmen e, tavuklar yaşlı olduğu için de yumurta alabildik. Ondan sonra tavuklar horoz olduğu için, <laughs> yani o satan arkadaş bize horoz e, verdiği için ne yumurta alabilmiştik ne de tavuklarımızın doğru düzgün e, heyecanını yaşayabilmiştik. Şimdi isterim ki yeni başlayan arkadaşlar tavuk alırken genç tavuk nasıl anlaşılır onu öğrensinler, tecrübelerinden faydalansınlar. İnşallah sizlere faydalı bir video çekmiş olurum. Ee, siz de bu videodan sonra yaşlı tavuk, genç tavuğun ayrımını rahatça, kolayca yapabilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar önce, öncelikle genç tavuk, genç tavuk şöyle tüylerinden belli olur arkadaşlar. Tüyleri, dur, dur kızım, dur, dur. Şöyle tutayım arkadaşlar. Şöyle göster, baktığınızda tavuğun tüyleri o kadar düzenli, o kadar parlak, o kadar böyle yerli yerinde ki e, bu hayvanın yaşlı tavuklardan direkt ayırabileceğiniz en önemli özellik bu. E, tüyleri çok parlak olur, tüyleri çok düzenli olur. Bir yıpranma, e, ne bileyim tüylerinde herhangi bir yerinde azalma, eğer tüy döküm mevsiminde değilse ki genç tavuklar tüy döküm mevsiminde de çok fazla tüylerini e, bırakmıyorlar. E, direkt dışarıdan baktığınızda sürünün içinde çok rahat ayırt edebilirsiniz. Neymiş? Tüylerin dizilimi ve tüylerinin parlaklığı. Özellikle mesela bu astroloplarda falan o kadar parlak oluyor ki tüyler. Güneş ışığı vurduğunda rengarenk olabiliyor. Yani mora çalabiliyor, yeşile çalabiliyor. Bu da mesela bizim e, renkli yumurtadan çıkma bir tavuğumuz. Gerçi kendisi renkli yumurta yapmıyor ama <laughs> renkli yumurtadan çıktı. E, ve e, gördüğünüz gibi grimsi bir rengi var. E, tüylerinin dizilimi şöyle de göstereyim arkadaşlar. Tüylerinin dizilimi çok güzel. Renkleri tam e, düzenli. Bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Diğer taraftan arkadaşlar görüyorsunuz ibiği. Dur, dur yavrum. İbiği mesela çok sarkmamış. Halen daha dik. Böyle değişik de bir ibiği var. Ee, yaşlı tavuklarda ibikler biraz daha sağa sola yatıyor. Çok büyük oluyor. Ee, bu mavi yumurtadan çıkan bu tavuğumuz olduğu için biraz ibikleri biraz daha farklı. Ee, böyle çok büyük bir ibik olmuyor. Gül ibik gibi bir şey oluyor. Ee, birazcık da tepeli oluyor. Görüyor, belki fark etmişsinizdir. Biraz tepesi var.
E, tepeli bir tavuğumuz. İbiği de çok fazla büyümüyor ama yaşlı tavukta bu ibiğin rengi biraz daha soluyor. Biraz daha böyle hani yaşlı insan derisi olur ya, aynı onun gibi oluyor. O şekilde de onunla da ayırabilirsiniz. Belki uzaktan hani sürüden seçerken çok fazla fark edilmeyebilir. Ama dediğim gibi tüy, tüy yapısı, parlaklığı direkt ayırt edilebilir bir e, faktör. Onun haricinde dur kızım, dur yavrum, dur, dur. Gel gelelim ayaklarına arkadaşlar. Burada da en mesela en belirgin e, özelliklerden biri bu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani şöyle göstereyim. Çok parlak. Hiç böyle hani genç insanın e, eli yüzü olur ya, aynı onun gibi parlak. Hiç pullanma mesela olmamış. Gayet böyle düzgün bacakları var arkadaşlar. Bu hayvanımızın genç olduğunu belirtir. Bu hayvanımız mesela bir buçuk yaşında. Geçen Aralık ayında yumurtlamaya başladı. Yani birinci sezonunu bitirdi. İkinci sezonuna girecek inşallah. E, ayaklarını görüyorsunuz, bacaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet düzgün. Hiç böyle yıpranma, hiç böyle ne bileyim e, hani derisinde sarkma, e, ne bileyim pullanma, e, genişleme gibi bir şey yok. Gayet parlak, gayet e, şeyleri düzgün. E, buradan da anlayabilirsiniz genç hayvan olduğunu. E, şöyle dur kızım, şöyle bir tutayım seni, gel gel. Heh, şöyle. Bir de arkadaşlar, yani ben Kadir Güngör olarak e, genç hayvanı bir de şundan anlıyorum. Mesela dışarıda yürürken, yemlenmeye giderken, ne bileyim çağırdığınızda koşarken e, tavuk çok dinç oluyor. Yani böyle pat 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 yürüyor. Çok çok hızlı hareket edebiliyor. Sağa sola yatmıyor. Direkt gidiyor mesela. Hani yaşlı tavuklar böyle hani su almış gemi gibi böyle bir sağa bir sola yatarlar. Genç tavuklar öyle değil. Pat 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 hızlıca koşuyorlar. Çok enerjik oluyorlar. Ee, yani hareketleri böyle çok düzenli, stabil. Hiç böyle yaşlılık belirtisi olmuyor arkadaşlar. Bu bacak aralarındaki mesela altlarında şurası mesela şurası hiç sarkmamış oluyor arkadaşlar. Buradaki tüyler şöyle aşağı doğru sarkmıyor. Böyle direkt yukarıdan bacaklarıyla arasında böyle hiç böyle bir fazlalık aşağı sarkma olmuyor. Bu benim zannediyorum bu fazla yumurta yapmasından yaşlanınca kaynaklanan bir durum oluyor. Bacak araları böyle çok sarkıyor yaşlıların. Gençlerde öyle bir şey olmuyor. Gençlerin vücutları böyle daha diri oluyor. Bunu koşarken de, yürürken de, yemlenirken de görebiliyorsunuz. Bu şekilde de ayırt edebilirsiniz arkadaşlar genç tavuğu. Arkadaşlar tavuğumuzu da bir salalım. Demin bahsettiğim o yürüyüşündeki dinçliği siz de göreceksinizdir. Şöyle güzel bir çekelim. Evet. Hadi bakalım yürü. Hadi kızım. Bakın. Görün. Sağa sola hiç yatmadan çok dik bir şekilde tüylerin dizilimini zaten görüyorsunuz. Gayet düzenli. Renkleri parlak. Kümesine giriyor şimdi. Biraz tedirgin oldu ama inşallah herhangi bir sıkıntı olmayacak. Kendisi güzelce geziyor. Şöyle bir dışarıya kovalayayım ben onu. Bir dakika. Şimdi.
Arkadaşlar genç tavuktan da kastımız şu. Yani feriklikten tavukluğa geçtikten sonra, yani altı yedi aydan sonra tavukluğa geçiyor. Normalde tavukların yumurtlama zamanı yirminci haftadan sonra yumurtaya geçtikten ikinci yıllarına kadardır genç tavuklar. Yani bir buçuk iki yıl, iki buçuk yıldan sonra artık tavuk yaşlı oluyor. Bu belirttiğimiz özelliklerin hiçbirisi onda kalmıyor. Ee, bir önceki videolarını, videomuzda da yaşlı tavuk nasıl anlaşılır onu belirtmiştik. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer o belirtiler varsa tavuğunuz artık yaşlıdır. Ee, o yaşlı tavukları da, o yaşlı tavukları da kümesinizi, kümesinizi gençleştirmek anlamında kesmenizi ben tavsiye ederim. Eğer, eğer kümesinizde yaşlı tavuk barındırırsanız bu hiyerarşik olarak e, da sıkıntıya sokabilir. Çünkü genç tavuklar kendilerine yeterince yer bulamayabilir, folluklarında yer bulamayabilir, rahat rahat yumurtlamayabilirler. E, yani genç genç tavuğun normalde eğer iyi bir yumurtlama tavuğuysa her gün, normal bir yumurtlama tavuğuysa gün aşırı yumurta yapması çok normaldir. Eğer yaşlı tavuk kümesinizde çoksa bu follukları işgal edebilirler. Mesela yatar, yumurta yapmayacağı halde saatlerce follukta oturabilir. Bu sefer ne, ne olur? Genç tavuğunuz follukta yer bulamadığı için başka yerlere gidip yumurtlama durumu oluşabilir. Başka yere yumurtlama sorunlarının bir nedeni de budur aslında. Genç tavuklar eğer folluklarda, ki her kümesinde yeterince folluğu olmuyor. Ya da şöyle bir şey mesela küme, kümes, kümeslerde folluklarda mesela yüz tane folluk bile koysanız bunun belki on beş yirmi tanesi doluyordur. Çünkü oraya lider tavuk yumurta yapmışsa gidip öbür tavuklar da oraya yumurta yapma ihtiyacı hissediyorlar. Genç tavuk da bunu yapmak isteyecektir. Fakat kümesinizde yaşlı tavuk çok olursa ne yapacaktır? Oraya gidecek fakat yer bulamadığı için de oraya yumurta yapamayacak. Bu sefer kümesten dışarıya farklı yerlere yumurta yapmak zorunda kalacak. E, bu, bu zaman da siz ne yapacaksınız? İşte yumurta arayacaksınız. Farklı, kışın başka yere yumurta yapacak, yumurtalarınız bozulacak gibi gibi bir sürü problem oluşabilir. Sizden, size benim tavsiyem kümes, kümesinizi belli bir, belli bir zaman aralıklarında, özellikle mesela Ekim aylarında, Kasım aylarında yaşlı tavuklarınızı feriklerin horozlarıyla beraber kesip gençleştirmenizdir. E, biz de inşallah öyle yapacağız. E, eğer eklemek istediğiniz bir şey olursa yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. E, Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın inşallah.